Hello everyone. Herkese merhabalar. Sevgili kuzucuklar, kaldığımız sayfadan devam ediyoruz. Evet, kitabımız neydi çocuklar? 3. sınıf İngilizce ders kitabımız Just Fun English. Yani sadece eğlenceli İngilizce diyor burada. Evet, farklı bir başlangıç oldu çocuklar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Örümcek adam eldivenimle Spider-Man. Haydi bakalım. Bununla bir sayfa atışı yapalım mı? Bakalım nereye denk gelecek. Ben sayfa numarasını vurmaya çalışıyorum ama pek beceremedim. Hadi bir daha atalım şimdi. Atış atıyoruz. Atış atmak. <laughs> Hadi bakalım. A atıyor. Nereye geldi? Şuraya mı geldi?
Tam ortası yok. Tam ortasını.
Ortaya mı geldi? Haydi bakalım, sayfa numaramızı vuramadık ama sizler hangi sayfada olduğumuzu gayet iyi görebiliyorsunuz. Haydi bakalım çocuklar, open your books, kitaplarımızı açalım. Page 76, sayfa 76'dayız. Evet sevgili kuzucuklar, 5. ünite 4. bölümdeyiz. Listen and circle the tick or the cross diyor çocuklar. Dinleyeceğiz ve dinlediklerimize göre doğruysa tiki yuvarlak içine alacağız. Yanlışsa da cross'u yuvarlak içine alacağız. Birinciye bakalım. Kitap bizim için yapmış. How many toys have you got diye bir sorumuz var burada çocuklar. Ne demek how many toys have you got? Sen kaç tane oyuncağa sahipsin diyor çocuklar. How many ne demek? Kaç tane demek değil mi? Evet, burada Mehmet Akif de bize yardımcı oluyor. Bakın bakalım sen kaç tane oyuncağa sahipsin? I have got three toys. Ben 3 tane oyuncağa sahibim diyor çocuklar burada da. Evet sevgili kuzucuklar, bakalım birincide 3 tane oyuncağa mı sahipmiş? 1, 2, 3, 4. Ama 4 tane oyuncağı var. O zaman ne yapacağız? Cross. Onu yuvarlak içine alacağız değil mi? Doğru değil çünkü. Hadi bakalım ikinciden devam etmeden önce dinleyelim birinciden itibaren. Siz dinlediklerinizi yapmaya çalışın. En sonunda da birlikte bizler yapalım sizinle birlikte. Haydi bakalım çocuklar.
Unit 5. Recording 4. Listen and circle the tick or the cross. 1,
How many toys have you got?
I have got three toys.
2,
How many kites have you got?
I have got two kites.
3,
How many teddy bears have you got?
I have got two teddy bears.
4,
How many blocks have you got?
I have got six blocks.
5,
How many dolls have you got?
I have got three dolls.
6.
How many balls have you got?
I have got four balls.
Evet sevgili kuzucuklar, birinciyi zaten birlikte yapmıştık. İkinciden devam edelim. İsterseniz bu videoyu geriye alarak sizler yeniden dinleyip yapmaya çalışabilirsiniz. Şimdi isterseniz birinciyi birlikte yapalım. Ne sordu ikincide pardon? Hadi bakalım ne sordu çocuklar? How many kites have you got?
How many?
Sen kaç tane uçurtmaya sahipsin diye sordu. Ne dedi orada kız çocuklar? I have got. Ne dedi çocuklar? Three kites.
Three.
Ne dedi? Three kites mı dedi? Two kites değil mi?
Two, five.
İki tane uçurtmaya sahibim dedi. O zaman doğru mu çocuklar? True mu false mu? Hangisi olacak? Kim söyleyecek bana?
Yanlış.
Yanlışı işaretliyoruz değil mi çocuklar?
Cross.
Cross. Çünkü iki tane uçurtmam var dedi ama resimde bir tane var. Sizi böyle arada şaşırtacağım. Hadi bakalım. Üçüncüden devam edelim. Üçüncüde ne sordu çocuklar hatırlıyor musunuz?
How many?
How many teddy bears have you got? Sen kaç tane teddy bear'a sahipsin, oyuncak ayıcığa sahipsin dedi. I have got kaç tane dedi çocuklar?
2.
Two teddy bears.
2.
Çok güzel Melike Nur. İki tane dedi. Peki true mudur, false mudur çocuklar?
True.
O zaman ne yapacağız? Tiki yuvarlak içine alacağız. Çünkü iki tane ayıcık var. Haydi bakalım. Four. Dördüncüye bir bakalım. Burada ne sordu bize? How many blocks have you got? Kaç tane bloğun var diye sordu. O ne dedi çocuklar? I have got. Ne dedi çocuklar?
6 mi dedi?
Six blocks dedi çocuklar. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru mu yanlış mı çocuklar? Tabii ki de doğru.
Doğru.
O zaman tikimizi yuvarlak içine alıyoruz. Hadi bakalım sevgili kuzular. Beşinciye bir bakalım. Beşincide ne sordu?
Ne sormuş?
Evet, siz sormaya çalışın bakalım.
How many?
How many dolls have you got? Kaç tane oyuncak bebeğin var diye sordu. Peki ne dedi? I have got one mı dedi? Two, three.
2.
Kaç dedi? Three dolls. Üç tane oyuncak bebeğim var dedi. Doğru mu çocuklar? Is it right? Doğru mu?
No.
No.
O zaman hangisini yuvarlak içine alacağız? Cross. Çünkü iki tane oyuncak bebeği var. Ve son olarak ne sordu çocuklar? Hadi siz sorun bana. Kaç tane topun var deyin. Nasıl sorarız?
How many balls you got?
Evet. Çok güzel. How many balls have you got diye sordu çocuklar.
Have you got?
Evet. Kaç tane topun var? Bakalım. I have got ne dedi? Four balls dedi çocuklar. Four. Dört tane dedi. Peki dört tane mi?
Hayır.
O zaman ne yapacağız?
Hayır.
Cross'u cross. Çok güzel çocuklar. Haydi bakalım 5. bölümden devam ediyoruz. Talk about the number of your toys. Sizler şimdi oyuncaklarınızla ilgili sorular soracağız. Kaç tane oyuncağımız var, onlardan bahsedeceğiz. Haydi bahsedelim mi? Mesela örneğimize bakalım hemen. Şöyle örneğimize göz atalım. Have you got dolls? Senin oyuncakların var mı diyor. Oyuncak bebeklerin var mı diyor. O da diyor ki yes I have. Evet sahibim diyor. How many dolls have you got? Sen kaç tane oyuncak bebeğe sahipsin? I have got four dolls. Ben dört tane oyuncağa sahibim diyor. Peki ben de Mehmet Akif'e sorayım bakalım. Hı? Minecraft Action Figures mu bunlar? Hı, Mehmet Akif. Ne diyelim?
Bilmem.
How many toys have you got? Kaç tane oyuncağın var şu an elinde Mehmet Akif? How many toys have you got? Mehmet Akif'e soruyorum.
One.
One, sen bana ver bakalım. Ama önce bir soru sordum. Have you got toys dedim. Have you got toys? Oyuncağın var mı diye sordum.
Yes.
Yes, I have. Evet, oyuncağım var. Peki how many toys have you got? Kaç tane oyuncağın var?
One.
One. Hadi ver bakalım.
Two.
Two.
Three.
Three.
Four.
Four. Evet, devam ediyoruz.
Five.
Five.
Six.
Six.
Seven.
Seven.
Ve eight.
Çok güzel. Eight. Bu kadar mı? Eight. Nine.
Nine.
Hadi o zaman bana 9 tane oyuncağa sahibim diyebilir misin?
9 tane değil ki.
Olsun. Şimdilik 9 tane diyelim.
Eşyaları da vardı ama tamam.
Tamam. I have got nine.
Got nine toys.
Bir daha sen toparla. I have got.
I have got nine toys.
Çok güzel. I have got nine toys dedi arkadaşınız. Sizler de böyle sevdiğiniz oyuncaklarınızı yanınıza alıp bu şekilde bir konuşma hazırlayabilirsiniz. Evet sevgili kuzular, bu videomuz burada sona ererken hepinize ne söylüyoruz?
Goodbye.
Evet, see you soon çocuklar. Görüşmek üzere.
See you soon.
Haydi bakalım.
Goodbye.
Goodbye.
See you soon.